Dostlar, tekrardan selam. Bugün bakacağımız konu C R T, yani Candle Range Theory. Türkçesi mum aralığı teorisi. Bu teoriyi kullanabilmemiz için en uygun zaman dilimleri haf aylık, haftalık, günlük, dört saatlik ve Silver Bullet saatlerinde kullanacaksanız bir saatlik mumları kullanmak etkilidir. Dostlar, bu teoriyi kullanabilmeniz için Power of Three ve likidite konusunu iyi bilmeniz gerekiyor. Bunların videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi bu teoride başarılı olabilmek için öncelikle bir mumun nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Diyelim ki böyle bir düşüş mumumuz olsun. Şu şekilde de wickleri olsun. Bu mumun burası açılışı. Bu bölge mumun en yüksek bölgesi, yani high'ı. Burası kapanışı. Bu bölgede mumun en düşüğü, yani low'u. Şimdi bu muma daha düşük bir zaman diliminde baktığımız zaman mum burada açıldı. Bu şekilde bir akümüle oldu. Daha sonra buraya yukarıya bir manipülasyon yaptı. Ama burada kalıcılık sağlayamadı ve daha sonra işte şöyle yapalım. Bu şekilde düşmeye başladı. Geldi, bu mumun low'unu yarattı. Daha sonra buraya yükseldi ve burada mumun kapanışını yaptı. Günlük bu şekildeki görünen bir mumun düşük zaman diliminde bu şekilde görüneceğini önce bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir önceki videoda anlattığım Power of Three'de bakın burada bir akümülasyon var. Burada bir manipülasyon var. Daha sonra aşağıya doğru bir distribution geldi. Şimdi buraya kadar anladığınızı umuyorum. Peki C R T, şunları da kaldıralım. Peki C R T nasıl oluşacak? Bu mumun öncelikle high'ını ve low'unu bu şekilde çizelim. Bu mum kapandıktan sonraki mum kapanışı burasıydı. Burada yeni bir mumun açıldığını varsayalım. Bu mum yeşil olsun. Şöyle bir iğnesi olsun.
Evet. Bir tane de burada bir iğnesi olsun. Şimdi C R T'nin oluşması için bu mumun bir önceki günün low'unu veya high'ını almış olması gerekiyor. Buradan sonraki hedefimiz, bakın burada low'unu aldı. Buradan sonraki hedefimiz buranın high'ı. Bu mumları günlük olarak görün. Peki ilk mumun düşük zaman diliminde nasıl göründüğünü çizmiştik. Peki bu mum nasıl görünecek? Bakın açılışı burası. Şöyle şu şekil bir tekrar bir akümüle olduğunu varsayalım. Şöyle daha sonra aşağıya bir manipülasyon. Daha sonra yukarıya doğru gidiyor. Bakın bu bölgeye kadar gidiyor. Buradan sonra düşüyor ve burada kapanışı gerçekleşiyor. Burada ne yaptık? Bir önceki mumun şurada bir likiditesi vardı. Bunun likiditesini aldı ve altında kapanış yapmadı. Yukarıya doğru yükseldi. Bu C R T oluşmuş oluyor. Burada low'u aldıktan sonraki beklentimiz bu mumun high'ına doğru bir hareket gelmesi. Düşük zaman diliminde low'u aldıktan sonra girip yukarıya doğru bir işlem arayabiliriz. Şimdi bir grafiğe geçelim. Grafikte oluşan C R T'leri bir inceleyelim. Evet dostlar, bu bölgeden bakmaya başlayalım. Şimdi bakalım, burada mumumuzun hem high'ı hem low'u alınmamış. Daha sonra geliyor burada mumun low'unu alıyor. Ve daha sonra altında kapanış yapamadığı için hedefimiz mumun high'ı. Burada üstünde bir kapanış yapıyor. Bir sonraki günün mumu burada bir tekrar C R T oluşturuyor ama üstünde kapatamıyor. O yüzden hedefimiz bu mumun low'u. Daha sonra gelip altında kapatıyor. Tekrar altında kapatıyor. Bakalım burada. Bakın burada bir C R T oluşmuş. Üstünde kapatamamış. Ama altı çok uzakta. Buraya da gitmemiş. Daha sonra tekrar bir C R T oluşturmuş. Üstünde kapatamıyor. Ve altına gidiyor. Bakın burada. Biraz daha yakınlaştırayım. Altında kapatamıyor. Tam sınırda kapatıyor. Bir sonraki gün tekrar bir C R T. Altında kapatamıyor. Hedefimiz bir önceki günün high'ıydı. Geliyor high'ını da alıyor. Daha sonraki gün bakın üstünde kapatıyor. O zaman hedefimiz yukarıya. Bakın burada high'ı alıyor. Normalde burayı hedeflememiz gerekiyor. Ama bir sonraki gün üstünde kapatıyor.
Burada tekrar bir C R T oluşuyor. Burayı hedeflememiz gerekiyor. Ama artık bullish bir yönde olduğumuz için burası geçmişte önemli bir seviyedir. Evet, bakın burada likiditeyi de almış. Buradaki gap'i de doldurmuş. Şu anda bullish yönüne gidiyor parite. Burada işte C R T vardı. Üstünde kapattı. Daha sonra burada tekrar bir C R T oluşturdu. Burada buraları hedefleyebiliriz ama muhtemelen buralarda düşük zaman diliminde işleme girebilmek için bir yapı vermiyordur bize. Bakın burada tekrar bir C R T oluşturmuş. Hedefimiz burası. Kaç mum sonra gelmiş? beş mum sonra hedefimize gelmiş. Bakın burada tekrar bir C R T oluşturmuş içeride. Daha sonra tekrar bir C R T oluşturmuş. Artık hedefimiz bu mumdu. Bakın buranın üstünde kapatmıştı. Evet, hedefimiz burasıydı. Hedefimize geldi. Bakalım daha sonra burası. Evet, burada bir C R T oluşturmuş. Hedefimiz yukarısıydı. Ama burada biraz altında kapatmış sanırım. Evet, çok az bir şey altında kapatmış. O yüzden aşağı yönlü devam ediyor. Bakın burada bir tekrar C R T oluşturmuş. Hedefimiz yukarısı. Ama bir sonraki gün altında kapatmış. O yüzden aşağı yönlü devam ediyoruz. Burası altında kapatmış. Ama burada yukarıyı da almışız. Burada tekrar bir C R T var. Üstünde kapatamamışız. Artık hedefimiz buranın low'u ve burayı almış. Bakın burada tekrar bir C R T var. Ama bunun da altında kapatmış. Buralarda düşük zaman diliminde işleme girmek için bir yapı vermiyor muhtemelen. Buralar hep hacimsiz şekilde geçiyor. Bakın burada altında kapatmış. Burada bir burada bir C R T'miz var. Bakın low'u almış. Altında kapatmamış. Hedefimiz yukarısıydı. C R T bu şekilde dostlar. Bakın son kez şurada bir tane daha low'unu almışız bir önceki günün. Bakın burada bir arada bir gap de var. Bakın burada high'ını da almış, low'unu da almış. Yani bakın bir tane de burada high'ı almış. Üstünde kapatamamış. Daha sonra low'unu alıp altında kapatmış.
Yani buraya baktığınız zaman grafikte çok fazla C R T modeli göre-, görebilirsiniz. Bakın bir tane de burada mesela high'ı almış, üstünde kapatamamış. Daha sonraki hedefi buranın low'u. Şimdi dostlar, C R T teorisinde trendin yönü de önemli. Burada az önce baktığımız yerde mesela low'unu hedefliyorduk, low'una gitmiyordu. Çünkü trend yukarıya doğru high'ını aldıktan sonra üstünde kapatıyor. Low'unu almaya pek fazla tenezzül etmiyor. Bakın şimdi burada bunun bir örneği var. Bakın burada bir düşüş trendindeyiz. Burada bir F V G'miz var. F V G'mizin içinde dört saatlik bakın burada bir C R T'miz var. Zaten düşüş bekliyoruz. Buralar önemli seviyeler. Bakın dört saatlik F V G, C R T oluşmuş. Artık hedefimiz burası. Yukarıyı almış. Şimdiki hedefi aşağısı. Bakın burada gelmiş almış. Bakalım daha sonra, yani şurada var bir tane büyük bir F V G'miz var. Bakın C R T daha sonra aşağı doğru gitmeye devam ediyor. Bakalım şu an aktif olarak şurada bir tane gösterebileceğim vardı size. Bakın burası bizim için dört saatlikte önemli bir bölge. Günlükte de şöyle bir F V G'miz var şurada. Bu dün aldığım bir işlemdi. Bakın burası bizim için bir bearish F V G, önemli bir seviye. Ve burada bir C R T'miz oluştu. Üstünde kapatamadı. Burayı hedefleyebiliriz. Ama gelir mi gelmez mi? Bakacağız, göreceğiz. Dostlar bir de C R T'lerin seanslarda denk gelmesi bizim için daha önemli. Şimdi diyelim ki C R T'mizin high'ını low'unu çizdik. İşte fiyat bir sonraki günün mumu işte burada açıldı. Bu şekilde hareketler yapıyor. Diyelim ki burası Asya akümüle oldu. Londra'ya geldik. Burası bizim C R T low'umuzdu. Bizim hedeflememiz gereken seviye C R T'nin high'ı. Asya'da akümüle oldu. Daha sonra Londra açıldı. Bir manipüle hem Asya'nın likiditesini aldı hem bir önceki günün low'unu aldı. Ve daha sonra buradan yükselişe geçti. Market kırılım verdi. Bu şekilde bir işlem alabilirdik burada. Burada ne var? Akümülasyon, manipülasyon ve burada dağıtım var. Bu şekilde C R T işlemlerini seanslarda almak ve seans likiditeleriyle beraber almak da önemli de dostlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar dostlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.